dayanamıyorum. Kadınlar. Ay şekerim vallahi rahatladım. Erkekler. Bitmor gözünü sıktı. <laughs> Tarkan dans figürleri. Daşşama vurdular. Altarın oğlu Tarkan mı? Altarın oğlu Tarkan mı? Altarın oğlu Tarkan mı? Kardeşim daşak mı geçiyoruz ya? Tamam kardeşim ben bir tuvalete gireyim geleceğim oraya. Anne bitti bitti. Birader evde son sözü erkek adam söyler. Evde. Tamam bir tanem. Tamam karıcığım. Olur hayatım. Kardeşim kavgaya mı gidiyoruz? Dur o zaman. <laughs> Birader sen bizi tanıyamadın galiba. Yani, Bunlar Bayanlara nazik olmak lazım biliyorsun. Ondan sonra derim ki gelmezsen gelme bana sarı mı yok lan bu ben sen kimsin aman o koyun derim. Bir, bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hadi. Ya gel <laughs> Kız varken bu filme bayılıyorum. Kız yokken. Belki seviyesi çok ahlaksızmış ama fazla dinlendirmeyelim. Kardeşim hatuna dam dam dam. <laughs> Gözlerin neden kocaman büyük anne? Seni daha iyi göreyim diye yavrum. Aa doğru. Kızım sen bir malsın ya mal. Kaptan pilotunun zaykut elması. Yolculuğumuz yaklaşık 4 saat sürecek. Ah. Ve 1 milyon değerindeki son soru. <laughs> Olmadı mı? <he. gülüyor> çay koy çay. Belgeselde hamam böcekleri kafaları kopsa bile 3 gün yaşayabilir. Türkiye'de. Aman Agul hadi yaşa hadi göt. Ha, hani şey var şey neyi var? Ha, bir de bunun şeyi var. Oğlum şey ne? Ha, şey süre bitti ya. Aman Agul'umun malı ya. Çorum hayvanseverler derneğinin açılışına hoş geldiniz. Tamam başı kıbleye gelecek. Bismillah. Bunu 10 kişiye yollamazsan evini cinler bassın. Siktir lan. Ananı. <laughs> gibi laflar düştü. Kameramıza saldırdı. Hocam eniştemiz Sikmedi mi? Mıklanma, mıklanma. İki saat sonra. Ay, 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 ay. Şikayetim var cümleyi asaktan. <laughs> Dinlerim hakim ben. Ay sen bir yürürken ben bir aşağı düş. Ay sen bir gülme tut beni. Ay sen ben. Kızım sen mi ben mi? Oğlum niye birinci olmadın diyeyim? Baba diyor başka çocuklar da var okulda